Her şey çok ince detaylarına kadar baktılar. Bu çok önemliydi bizim için, değerliydi. Sadece merkezi derslikleri unutmuşuz. Gezmeyi, o da yakın olduğu için sanırım. Olsun, önemli değil. Tekrardan teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Şimdilik ara verdiğimiz süreçte de akreditasyon hocamın da belirttiği gibi aslında bir yolculuk, yani biten bir süreç ya da tamamen hazır olunan bir şey değil. Çünkü kalite denen olgu, yani müşterinin beklentisinin ya da hizmet sunduğunuz kesimin beklentisinin üstünde değer yaratmak olduğu için bizler bugünden yarına hep aslında koşacağımız bir süreç bu. Bu süreçte de kalite yolculuğunun bir kısmını da buralarda geçirdik. Yani sizlerle beraber bu birkaç günde geçirdik. Ben kendi adıma bundan çok keyif aldım. Hem süreçler üzerine konuşurken, hem süreçlerde neler olması gerektiği, hem daha iyi olması gerektiğini, daha iyi olması gereken alanlarda neler yapılması gerektiğine dair aslında bir değerlendirme veya denetleme kavramını uygun bulmuyoruz ama bir değerlendirmeden ziyade bir fikir alışverişi ve istişare şeklinde geçirmeye çalıştık. Umarım siz de böyle düşünüyorsunuzdur. Bunun neticesinde de hani bu iki günlük yolculuk sadece kalite için yeterli değil tabii. Hem bugünden itibaren başlamak suretiyle yeni atılacak daha adımlar olduğuna dair de istişarelerimiz oldu, görüşmelerimiz oldu. Bunu bir karşılıklı olarak hem burada olan hem de orada oturan kişi açısından bir öğrenme yolculuğu olduğunu düşünüyorum. Benim için çok keyifli geçti. İnşallah sizler için de keyifli ve hayırlara vesile olacak bir süreç olmuştur.
Hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. İbrahim Hocam'ın söylediği gibi her ikimiz de bir bölüm içinde bu STAR'ın akreditasyon sürecini sizlerle beraber değerlendirdik. Bizler için çok öğretici oldu. Sizlerle tanıştık. Tabii çok kıymetli. Bize zaman ayırdınız. Onun dışında hocamın belirttiği gibi çok dolu dolu bir akademik birlikte çalışma imkanı bulduk. Yine hocam çok güzel söyledi. Süreç devam eden bir süreç hepimiz için. Biz de öğrenmeye çalışıyoruz değerleme yaparak. Sizler raporlarınızla, işte öz değerlenme süreçleriyle bu yolculuğun içinde en iyiye, en işler olana, tabii bu zaman boyutuyla bir de şu andakiyle. Teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız. 2 gün bizle beraberdiniz. Ders saatlerinizi esnettiniz, belki süreçlerinizi durdurdunuz. O
Bölüm başkanlarım, değerli öğretim üyeleri, değerli idari personelimiz, öncelikle davetiniz için biz çok teşekkür ederiz. Hocalarımın aktardığı gibi bu bir yolculuk, bu bir süreç. Bizim için çok keyifli 2 gün geçirdik biz burada. Çok şey öğrendik. Umuyorum ki karşılıklı olarak bu süreç aynı öğrenme süreçleriyle, aynı iyileştirme süreçleriyle devam eder. Eğer hocam uygun bulursanız biz naçizane bir çıkış bildirimi, sözlü iletmek üzere bir çıkış bildirimi hazırladık. Ben